Selamlar herkese yeni bir vlogdan. Ee, selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Şöyle gördüğünüz gibi hazırlanmış bir şekilde açtım videoyu. Çünkü dışarı çıkacağım, biraz acelem var. Zeyt Mirza da durmuyor. <laughs> Bebek arabasına oturtturdum. Şöyle giyindim ama kombinimi sonra zaten detaylı gösteririm. Kızlarla buluşacağım. O zaman hemen evden çıkalım ve asansörde tekrar açarım zaten. Evet, şöyle çıkabildik evden çok şükür arkadaşlar. Saat bu arada on iki. Kızlarla şimdi buluşacağız. Semanur bir de Güldane ile. Ee, ne yapacağız? Önce bir birinci Viyana'ya gideceğiz mutlaka. Çünkü Zara'dan hatırlıyor musunuz? Zeyt Mirza'ya kış montu almıştım. İki bedenden almıştım. Bir tanesi büyük geldi, onu geri vereceğim. Ee, aynen o yeşil var ya, o zaten küçüğü bende şu an. Yani onu giyiyoruz. Büyüğünü de geri iade edeceğim. Ondan sonra bir pantolon sipariş verdim Zara'ya direkt. Hani orada denerim, eğer olmazsa direkt onu da iade ederim dedim. Böyle. <laughs> O yüzden şimdi çıkıyoruz. Sonra çocukları bir, yani çocuklarla bir kafeye gideceğiz ama e, şey biraz böyle oyun alanı olan bir kafe. Hani hem onlar rahat etsin hem bizler rahat edelim. Onlar Ensar'la beraber oynar zaten, kankisi. <laughs> Evet, Zeyd'imi de giydirdim. Şimdi eldivenlerini de takacağım. Ben de şöyle çizme giydim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir kombin yaptım. Aslında bugün kızlarla resim çekinmeyi planlıyorduk ama hava ne yazık ki yağmurlu. Ee, saat üçte duracak diyor da bakalım artık. Şu anlık böyleyiz. Ama e, şemsiyemi getirdim zaten. <laughs> Ensar! <laughs> Arkadaşlar buluştuk. Zeyd Mirza burada, Güldane bacım da burada. Semoş bacım da burada. Ay valla Güldane ile ben kahvaltı yapmadık. Dedik bir ekmek alalım. Zeyd Mirza sağ olsun yani çok güzel yedirdi bize. <laughs> Hem istiyor hem de tükürüyor ağzından. Aa bak. Neyse Güldane bacım sen de ye de kalkalım. Şuraları da toplayalım. Ne hale getirdik iki dakikada. Ensar'a bak. Bu arada Ensar'la Zeyd Mirza şu an şapka tok, değiş tokuş yaptılar aynen. Zeyd'inki de arkada bir yerde.
Elmayı Ensar'a ver.
Onu ver. O yere düşmedi değil mi? Ha. Bilmiyorum ki.
Bak etrafına bir.
Evet.
Ama da kızıyor Ensar benim de. Ah bak.
Aa, Ensar mama.
Zeyt seni yerim.
<laughs> Şöyle Bekka'dayız bu arada. Biraz atıştırdık. Sonra zaten yemek yemeyi de gideriz, orada yeriz yani. Ama güzel ekmekler var vallahi.
Evet.
Hele tatlı bölümü.
Weihnachtsbölümü acayip güzel şeyler oluyor.
<laughs> Aynen. Çam ağacı da burada. Olmazsa olmazımız.
<laughs>
<laughs> Zara'ya geldik. Semoş bacımız bir kürk deneyecek böyle. Ayıcıklı. Bu ayıcıklı mı Lamfel? Ay çok tatlı duruyor ama. Bir de sarılanmış bacımız bugün. <laughs>
Panda veya alışık kiloları
Ay, çok tatlı ama.
tam oldu.
Çok güzel. Bacım.
Hayır o günkü gibi ısrarla eğil giy, eğil giy.
<laughs>
Olmadı mı? Bence şişko gösterdi beni.
Kanka önü kapalı güzel durmadı da açık pek güzel. Ama yani so ama soğukta da hep açık bilmiyorum.
Açık güzel de açık da yani evet. He?
Diyorum soğukta da hep açık giyer misin bilmiyorum.
Yo bu çünkü hep açık yiyor.
Valla. Bir aynaya baksana.
Bir aynadan gideyim bakayım. Pet duruyor mu?
Aynen.
Arkadan yüzüyle bir Videoda izlersin.
<laughs> Git bak. <laughs> Aynen. Ay. Bu arada arkada da çok güzel şeyler gelmiş. Valla bayıldım. Sonra bakarız. Ama kalabalığa bakın arkadaşlar.
Çocuğun orada kaldı.
Zara'dan çıktık da hiçbir şey alamadık. Çünkü tıklım tıklım. Çocuklar da durmadı. Vallahi tek iade edilecek şeyimi iade ettim. Alınacak pantolonumu da aldım. İşimi hallettim yani Zara'da. Şimdi biraz böyle dolaşacağız. Burada görüyorsunuz yani hafta içi olmasına rağmen bayağı insan var bence. Aynı hafta sonu gibi.
Ama şey e, turistlik bir bölge ya o yüzden bence.
Yıl evet bir de ha Nespresso bacım.
Aa evet Nespresso'ya gidelim.
Bir de şey ım, yılbaşından önce herkes hediye alıyor şu an.
Kafe alalım.
O yüzden de.
Hadi biz siz de bana alın.
<laughs> Oldu canım oldu. Ona da uyalım bacım oldu.
Ben, ben de size alırım. Bir şey olmaz ya.
<laughs> Ay.
Hediyele, hediyeleşmek güzeldir.
Bayramda hediyeleşiriz. <laughs> Şimdi bacım ciddiye alırlar bak, linçlenmeyelim boşa boşa.
O nerede düşünmeyin ya. Allah Allah. Bacılarımıza hediye de mi almayalım?
<laughs> Allah.
<laughs>
Şimdi Nespresso'ya giriyoruz.
Bu bile kalabalık ya.
Allah.
Halbuki kahve verin. Ne var yani?
Evet.
Ne?
Ama yukarı çıkacağız galiba asansörde.
Asansör var mı? Nerede var?
Vardı da ha şurada gel. Ay, kapsüller çok güzel. Wir brauchen Espresso Kapseln, sind die oben. Mhm. Danke. Ama ama nicht viel. Oben gibt's noch mehr. Gel yukarı gidelim.
Benim nicht drauf,
Ama bakmayacağız mı?
Ha?
Tek o kadar.
Kanka zaten bu kadar. Ben zaten şunu alıyorum.
Yo bir sürü yukarıda.
Bunu, bunu.
İyi o zaman bildiğini alacaksan yukarı çıkmayalım.
Ha yok ekstra bakmayacağım. Mesela ekstra bakmak istiyorsan çıkalım.
Ha tamam. Yo aslında bana he Weihnachten falan
Ha? Değişik istiyorsan çıkalım o zaman.
belki vardır. Kabaklı mabaklı. Pumpkin bacım.
Pumpkin var mı?
Pumpkin vallahi ben duymuştum. Aha buradayım. Bu arada çocuk benim değilmiş gibi davrandım.
Olsun. Bazen çocuksuz olmak güzel. Sağırız bacım, sağırız.
Ay sar mıyız bu bebek arabamı da?
Abo sığmadık.
Ay yok sığmıyoruz. Neyse hadi tamam. Siz çıkın siz çıkın.
Ben benim ben de geliyorum Allah rızası için.
Siz çıkın ben geliyorum.
Seht. Tatam.
Tamam, abstellen.
Evet, Semoş Hanım aldı kahvelerini. Şu an ödeyecek.
Mobil und unten. Ach so, Sie brauchen das App oder was?
Normalde hayır.
Hä?
Aa, değiştirmişler mi? Scannen Sie Ihre Nespresso Mitgliedskarte oder scannen Sie Ihre Mobiltelefon unten.
Hı hı.
Evet, kafeye geldik ama şarkı çalıyor. O yüzden maalesef kısa kesmek zorundayım. Hep kısmam lazım.
Bir bakalım önce istersen.
Çocuk kahvesine geldik. Şu üstte mi göstersene, gözüküyor mu? Neye önce bakalım.
Ses gidiyor mu?
Böyle burada çocukların oynayacağı bir yer var.
Zeyd şu an daha uyuyor da uyanırsa Ensar'la oynar artık. Biz de bir şeyler sipariş ettik, bakalım. Daha yeni geldik, birazdan ceketimi çıkartacağım bu arada arkadaşlar.
Tospik uyuyor. Aynen.
Terlemesin tabii. Kanka gerçekten de çok komikmiş.
Ne komik? Ha, kirpikler.
Kirpikler. <laughs>
Yapıştıramadık kanka, yapamadık.
Vallahi aa, niye öyle aşağı bak.
Olmadı. Bura takıldı, bura takılmadı.
Olmadı.
Aa.
Ya kendisi yapması lazım glaube ich.
Nasıl yaptın?
O değil de ben nasıl tırnakta yapıştıracağım? Cımbızdan yapıştırdım.
Hı hı.
Cımbızla yapıştır. Ay çıkarsana. Benimki ya tam nerede bir bakayım.
Ay bir an bir şey geçti önümden.
Öyle ben tatlı sipariş verdim. Kahve. Bacımız çok aç yani midesi kazındı.
Ben çok acıktım.
Aslında ben de yani hafif açlık var da bilemedim şu an.
Chicken wrap.
Bu arada fark ettiniz mi?
Ben çok açım.
Brownie yiyeceğim. Yani üç gün tatlı yemedim, bugün yiyeceğim.
Evet, aferin bacım.
Aa, sen, ben yerim, sen üzülme. <laughs>
Ama bir tane tatlıdan bir şey olmaz değil
Ben çorba içeceğim.
Yani.
mi?
Tabii son akşam yediklerimize de bakarız.
Ha, yo yo akşam yemem evde.
Tabii tabii.
Sadece burada dışarıda ne yersem o.
Demin ne diyordu giderken noodle yeriz.
Zayıflıyoruz bacım bak.
Aynen. Aynen bacım.
Allah brownie'miz güzel duruyor bacım.
Diyetteyiz, ekmeksiz ye. <laughs>
<laughs> Ya. Evet, Zeyd Mirza da uyandı. Hayır Zeyd. Ağzına aldı. İşte çocuklar. Enzo da burada. Şu küçük bir oyun alanı var kafenin ama bence gayet yeterli değil mi çocuklar için? Aynen. Bizim masalar da zaten şurada. Yani sıkıntı değil.
Bizim yeri yapmıyordu.
Aa, orası galiba, evet. Ama bence tuvalette de vardır yani. Değil mi? Alt değiştirme yeri. Neyse biraz oynasınlar. Şunun tipine. Bak bak. Zeyd şarkı yapıyor. Aha. Evet. Zeyd'e de çorba içirdim. Şimdi biraz daha oynasınlar, sonra kalkarız. Evet, çocuklar oynamıyor. Semanur Hanım oynuyor. Zeyd, Mirza ve Ensar. Bu arada Zeyd Mirza'nın saçına bakın. Aynı palmiye ağacına döndü çocuk. Normalde arkadan bağlıyorum da şimdi gözünün önüne gelmesin diye ben hızlı hızlı bağladım. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Ay biraz da biz oynuyor. Bu ne?
Eile meine Entchen, Schimmeln auf den See.
<laughs> Vallahi çocuklar oynamıyor, biz oynuyoruz. Sıkıldılar herhalde artık. Arkadaşlar biz kafeden çıkalı bayağı oldu. Biraz mağaza dolaşalım <laughs> dedik. İyi mi yaptık? Evet. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilemiyorum. T K Maxx'e geldik. Ve burası zaten yani her zaman tıklım tıklım. Aa, belki bazen güzel şeyler oluyor biliyor musun aslında? İşte biz bakamıyoruz doğru düzgün. Ay çok güzeller. Evet. Bunlar da güzel. <laughs> Kanka şunu anne bebek çantası olarak alıyormuşum. <laughs> Çok güzel ama.
Evet, güzel.
Süslü bıcımsı. Ay çok dolu baksanıza. <laughs> Ensar da uyur mu bilmiyorum. Bücürük. Taşlı bacımız. <laughs> Güzel bacım güzel. Az solist bacım, az solist. Ay burada da hiçbir şey bulunmuyor ki. Bazen insanlar geliyor T K Maxx'e çok uygun ama markalı şeyler buluyor. Aynen. Biz hiçbir şey bulamıyoruz. Yeto artık. Evet canlar, biz eve geldik, yaklaşık bir saat falan oluyor valla. Hem Zeyd Mirza hem ben hem Akif hepimiz pijamalarını <laughs> giyindi. <laughs> Ee, saat şu an kaç?
Peace.
sekiz mi ne? Zeyt Mirza birazdan uyuyacak. Ben de bugün çok yorgunum. Annem üstüne basma lütfen. Ee, Zara'da biliyorsunuz bir şey iade etmek için gitmiştim. Bir de pantolon aldım. Sipariş vermiştim. Direkt mağazaya söyledim gideceğim için. Hiç denemedim. Normalde bu pantolon bende var ama em, dolapta dura dura renk vermiş. Yani ben alalı bilmiyorum. Diğerini üç sene falan oluyor. Şöyle em, krem tonlarında bir deri pantolon arkadaşlar. Şurası da fermuarlı. Hep lazım oluyor aslında bana. Onu tekrar alayım dedim. Zeyt çocuğum. Evet. Durum böyle. <laughs> Bu paketlerin üzerine uzanmayı çok seviyor. Bir de Akif'in kendine aldıkları. Şöyle kendine H and M'den uzun çorap almış arkadaşlar. Hem fiyatına da bakalım. dokuz doksan dokuz. Bir de bir tane siyah bere almış. Aşkım bu bej rengi de sende var. Hatırladın mı? Geçen sene almıştık.
Bej mi? Gri mi?
Bej bej.
Gri.
Gri mi? Ha doğru, gri aynen.
Aha. Ama o gri çok kalın ya, işi gri gibi.
Bu da yedi doksan dokuzmuş arkadaşlar.
O ne pantolon mu aldın?
Bunlar da aha, aynen. Ama Zeyd'in hareketlerini.
Bu arada çok mutluyum. <laughs>
Evet, Akif çok mutlu.
Aslında bir yana da mutlu değilim aslında.
Niye?
Bir mutluyum, bir mutlu değilim çünkü evde sıkılıyorum bazen.
Ay Akif, o değil de gözlerin var ya çok yorgun gözüküyor.
Kim, ben mi?
Aha.
E, sabah saat beş buçukta kalktım.
Yani. Bu arada neden mutlu olduğunu söyleyeyim.
Geri yattım ama. <laughs>
Bugün son iş günüydü arkadaşlar.
Aynen ya valla.
Kış molasına girdi.
Ben üçüncü ayın başına kadar.
İnşaatta çalıştığı için. Anneciğim düşersin. Bak baba orada.
Yani biraz başına artacağım, kusura bakma yani.
Bak bak. <gasps> Senin çöpünü ağzına aldı Akif.
Hadi oğlum çöpe at. Oğlum çöpe at gel oğlum, hadi koş.
Hadi git çöpe at anneciğim.
Hadi babası. Hadi kurban olsun babası. Zeyt. Hadi çöpe at oğlum, ağzına alma. Hmm.
Nein. E.
Hadi ver oğlum bana oğlum. Gel aşağı in, aşağı in.
Hey.
Hadi, hadi çöpe at gel, koş. Koş çöpe at gel oğlum.
Bak çöpe at, baba hip verecek sana.
Hadi bunu vereceğim, hadi bunu vereceğim. Hadi gel.
Bugün kalkası yok. O da yorulmuş.
Bugün hiç hiç şey yok bugün.
Normalde hemen gider atar çöpe de.
Hadi koş oğlum. At çöpe at gel oğlum.
Uykusu geldi vallahi. O da yorgun.
Koş.
Ben de yorgun.
Aferin oğluma. Gidiyor şimdi. Hadi aferin koş.
Ama orada ha o değilmiş.
Bir seni yerim. Çok akıllıymış yani.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar.
Aynı babası.
Ben de çok az uyudum.
He ya valla bir de bu seneyi bitirdik, Allah izin verirse seneye devam ki.
Gece vallahi hiç yatamadım. Evet. Akif resmen Akif resmen pasaportunu kaybetmeseydin yarın uçuyor olacaktık.
Ömür biter, iş bitmez. He ya valla o hatırlatma ya.
Resmen yarın uçuyor olacaktık.
Valla yarın şu an valizleri hazırlıyorum.
Evet, şu an bir heyecanımız vardı, olacaktı yani.
Vardır burada da bir hayır ya.
Ama her şeyde bir hayır vardır yani. Demek ki hayırlısı böyleymiş.
Sağlık olsun. Ba, ba, bakarız ya bir yeni pasaportcuğum gelsin ona gözüm gibi bakacağım.
Allah'ım. Evet gelsin de. O değil de yenisi gelince kesin eskisi çıkar bir yerden.
Vallahi öyle olacak zaten.
Yani kesin öyle olur. Bilmiyorum, yoksa hiç dışarıda götürmedin.
Bari çıkmazsın ya gerizekalı.
<laughs> Pasaport gerizekalı.
Oğlum. Eskisi sıfır.
Akif'in böyle eşyalara gerizekalı demesi peki.
Harbi ama lan. Anlamıyorum ya. Hiçbir şey nasıl?
Babası kılıklı.
Şimdi hep gözümüzün önünde gezdi. Hep gözümüzün önündeydi.
Aynen.
Şimdi yok ortalıkta.
Zeyd Mirza çöpe attın mı? Attın mı aşkım?
Evet. Ağzına alma, ağzına alma.
Ama bu aralar her şeyi ağzına alıyor ya.
Ağzına alma oğlum. Hayır. Hayır. Hayır oğlum.
Herhalde yine diş mi çıkartıyor olabilir mi?
Hayır. Yeter aşkım yeter.
Aşkım ipini atsana ona.
Al oğlum. Gel. Hmm.
Hmm. Er ist müde. Yorgun. Hiçbir şey yapmak istemiyor.
Uykusu var değil mi? Hadi git yat oğlum.
Ben hemen şu çöpleri falan kaldırdım. Zaten pijamamı da giydim vallahi, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok bitkinim, çok halsizim. Baya baya gezdik kızlarla. Bakın on ikide çıktık, yedide geldik. yedi saat, yedi saat gezdik ama kafede de uzun durduk bence.
İyi gezmişsiniz, iyi gezmişsiniz.
Ay ne yaptım kız. Kafede de bence uzun durduk. Güzeldi ya, çocuklara iyi oluyor hani. En azından böyle oyun alanı falan oluyor ya, güzel oluyor. Neyse arkadaşlar, başka aslında çekecek bir şeyim yok. Burada videoyu kapatayım. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Hatta Akif'i çekerek kapanışı yapayım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Kendinize çok iyi bakın.
Geceniz güzel olsun.
Evet.
Şu an gece.
<laughs> Ama ya yani belki sabah izlerler.
Gece dedim akşam diyelim. Saat sekiz buçuk. <laughs>
Hepinize Allah'a emanet ediyoruz arkadaşlar.
Allah'a emanetsiniz.
Bay bay.
Bye bye bye.